Şimdi buradan sonra yine otobüse gidiyoruz. Otobüste buluşup buradan arkadaşlar ikinci şeye gideceğiz. Yani burası bir müzeden daha fazlası. Burası bir okul ya. Yani aşırı değişik bir yer. Ne bileyim yani. İsrail'e Filistinli sivillerin öldüğü bir anıt. Ondan sonra Çin'de öldürülen masumlar için ayrı bir anıt. Abi kesin gelin. Yani keşke dünyanın her yerinde böyle kötü şeyleri anlatan anıtlar olabilse. Rusya'ya, Ukrayna'da öldürülen siviller için bir başka anıt olsa ve herkes bunları ziyaret edebilse bence daha güzel yol alabiliriz diye düşünüyorum. İçerisi çok trajik, aşırı trajik ama şimdi bakalım diğer yere de gidelim. Görelim. Evet arkadaşlar, Auschwitz 2'ye de geldik. Bu ölüme çıkan bu ünlü tren rayları. Bunlar işte. Bunlar arkadaşlar milyonlarca insanın ölüme giden yoluydu. Tam 1.3 milyon insan burada yakıldı, öldürüldü, kurşuna dizildi, çalışarak öldü. Ve bunlardan 1.1 milyon da Yahudiydi arkadaşlar. Hadi Auschwitz gezisi devam etsin. Bak burada gördüğünüz gibi devasa bir kamp. Yani bak böyle kilometrelerce gidiyor alan. Şuraya, tam şuraya Google Maps görüntüsünü bırakıyorum. Yani buranın büyüklüğünü siz düşünün. Ve işin kötü yanı bu bölgeyi yapan insanlar, yöneticiler, bu Nazi Almanyası'nın üst düzey subayları bu yaptıkları işte gurur duyuyorlardı. Devasa bir alan. Yani inanılmaz devasa bir alan. Bakar mısınız? Ve içerideyiz. Bak bu gördüğünüz bütün çitler arkadaşlar elektrikli. Hepsinde bilmem kaç bin volt elektrik var. O yüzden insanlar kaçmayı bile deneyemediler. Bu arada arkadaşlar bugüne kadar bu kamplardan sadece bir kişi kaçabildi. O da bir kadına aşık olmuş ve bir tane Nazi kıyafetini, üniformasını parça parça çalmış ve tekrardan dikmiş. Sonra da çok iyi Almanca bilen bir Polonyalıymış. O yüzden yanında ya da kadını alıp bu demiş benim esirim götürüyorum demiş. O şekilde <laughs> kaçabilmiş. Bu da kampların içinden kaçabilen tek adamın hikayesi. Bak burada böyle sağ tarafta full toplama kampları, sadece bacalar var artık. Görebildiğiniz gibi. Bu bacalar arkadaşlar eski barakaların bacaları. Eski ısıtma sistemleri barakaların. Buradaki barakalar tek bir seferde 300-400 kişi alabiliyormuş içine. Buradaki barakalarda 700 kişi alabiliyormuş.
Bu bütün etraftaki sivil yerleşkelerin, bu bölgenin etrafındaki hepsini yıkmış Almanlar. Sadece bu kampa erzak ve inşaat malzemesi getirebilmek için etrafta kaçacak hiçbir yer yokmuş arkadaşlar. Mahkumlar için zaten dediğim gibi galiba 6000 volt elektrik var tellerde. Tellere yaklaşmak yasak. Yaklaştığınızda vuruluyorsunuz. Ama bir grup olarak bunu dönerseniz zaten tellere dokunduğunuz an yine bay bay. Ölüyorsunuz yani. O yüzden yine kaçmak imkansız. Arkadaşlar burası seçim kısmıymış. Selection. Eğer burada seçilirseniz şu gelen vagonlarla beraber sizi çalışma kamplarına, yani yavaş öleceğiniz yere götürüyorlar arkadaşlar. Eğer seçilemezseniz de bu rayların sonundaki gaz odalarına gidiyorsunuz. Gaz odalarında da öldürüldükten sonra cesediniz yakma fırınlarında yakılıyor arkadaşlar. İnanılmaz trajik bir durum yani. Ta yolda bile birçok Yahudi daha vagonların içinde ölüyormuş. Mesela bizim sınırımızın dibindeki Selanik'ten bile buraya Yahudiler getirildi. Çünkü Nazi Almanyası tarafından işgal edildi Yunanistan'da. O dönem arkadaşlar 12 gün sürüyormuş buraya gelmeleri trenle bile olsa. O yüzden 12 gün boyunca yemek yok, su yok, tuvalet yok, vagonların içindesiniz. Birçoğu daha yolda ölüyormuş. Bu gördüğünüz yolu da concentration, yani hani bu işte katliam hızlansın diye 1944 yılında yapmışlar. Eskiden bu tren yolu kampın içine kadar girmiyormuş. Kampın içine girince proses daha da hızlanmış. Sistematik cinayeti hızlandırmak için buraya kadar getirmişler. Eskiden tren yolu 1 kilometre yakınımıza kadar geliyormuş bu kampın. Oradan yürüyorlarmış buraya kadar. İşte mesela vagon buraya geliyor. Oradaki doktorlar ve subaylar aralarından kaslıları, irileri seçiyor arkadaşlar. Çalışabilecek durumdakileri. Geriye kalan herkesi direkt olarak yakma fırınlarına ve gaz odalarına yolluyorlar. Yani burada yapılan şey inanılmaz sistematik bir katliam. İnanılmaz canice bir şey. Bu gördüğünüz yerler bütün mahkumların kaldığı yerler değil. Bunlar sadece hayatta kalanların kaldığı yerler. Bildiğim kadarıyla buradaki 1.3 milyon insan geliyor buraya ve sadece birkaç bini hayatta kalıyor. Çünkü Sovyetler Buraya çok hızlı giriyorlar. Krakow'u çok hızlı özgürleştiriyorlar. Tabii ne kadar özgürleştirmek denirse ondan sonra ayrı bir konu ama o yüzden de Nazi Almanyası buradaki her şeyi temizleyemiyor. Ama gaz odalarından çoğunu patlatıyorlar, yok ediyorlar. Geriye sadece birkaç tanesi kalıyor. Zaten onu da az önce gördünüz Auschwitz 1'de. İnanılmaz bir ortam. İnsan kendini çok değişik hissediyor yani burada. Baksanıza. Bu arada rehberimin anlattığı her şeyi önce dinliyorum. Sonra Türkçe'ye çevirip size anlatıyorum. Böyle bir sistem yaptım çünkü şu an konuşabiliyorum. Az önce konuşamıyordum kapalı ortamda. Ve video çekmenin yasak olduğu birçok yerde video çektim sizin için. Hadi bakalım devam edelim. Bakın arkadaşlar, burada da bu gaz odaları için bir anıt var. Şurada bir gaz odası var. Şurada da bir gaz odası var. Bunları arkadaşlar havaya uçurmuşlar. Normalde tren rayı burada bitiyor. Buradan sonra direkt gaz odalarına esirler yollanıyormuş. Bakın arkadaşlar, bu 3 numaralı gaz chamber'ı, gaz odası. Bu 2 numaralı. Bir de bunun arkasında 4 ve 5 de varmış. Fark ettiyseniz bu bölge ağaçlık. Çünkü Almanlar buranın birazcık daha gizli kalmasını, böylece de insanların, şurada çalışan insanların yolun sonunda ne beklediğini bilmesini istemiyormuş. Gerçekten de buraya gelen insanlar ne olacağını bilmeyerek buraya geldiler ve hani hiç de paniklemeden buralara kadar takip ettiler tren yolunu. Bu da arkadaşlar öldürülen Yahudiler için bir anıt, böyle boydan boya. Bu da İngilizce kısmı anıtın. Burada ne yazdığını buraya altyazı olarak bırakıyorum. Tur gerçekten harika. Sadece çok hızlı gidiyor rehber, ama her rehber böyle yani, yapacak bir şey yok. Çünkü alan çok büyük. Zaten böyle hızlı giderken bile ziyaret etmek 3 saat 4 saati buluyor. O yüzden bu şekilde gidiyoruz. Yani bu şekilde arkadaşlar. Burası da gaz odalarının olduğu bölge. Zaten bunları da şurada gördüğünüz gibi havaya uçurmuş Naziler ayrılmadan. Çünkü buraya geleceğini biliyor arkadaşlar Sovyetlerin. Ama daha geç geleceğini sanıyor Almanlar. O yüzden buradaki son kalan esirleri de, hani eşyaları da aktarmaya çalışıyorlar ama Kızıl Ordu beklenenden daha hızlı ilerlediği için bazı bölgeleri havaya uçuramıyorlar. Hatta buradan geldiklerinde de galiba 6000 esir hayatta kalmış durumda. Onlar bile öldürecek vakitleri olmuyor. Eğer onları öldürecek vakitleri olsa belki de hiçbir esir şahit hayatta kalmayacak, Kızıl Ordu hızlı ilerlemese. Bakın böyle etraf tamamen yeşillik. Sivil halktan izole bir bölge burası.
Bakın arkadaşlar, buraya geliyormuş esirler. Şurada kapıda ilk önce eşyalarını bıraktırtıyorlarmış. Diyorlarmış ki içeride, bakın şuradan giriyorlar, böyle yürüyorlar. Şurası da arkadaşlar gaz odası. Burada diyorlarmış ki kadınlara ve çocuklara ve engellilere lütfen eşyalarınızı bırakın. Bir de etrafta tabelalar varmış. İşte içeride size sabun verilecek vesaire diye. Hepsi sanıyormuş ki biz temizleneceğiz. Sonra kıyafetlerini, her şeylerini bırakıp içeri giriyorlarmış. İçeride de duş başlıkları varmış ama hiçbir zaman su hatlarına bağlı değilmiş bu duş başlıkları. Ondan sonra da arkadaşlar odaya gaz veriyorlarmış. Yani konuşmak bile zor. İçeride de 20 dakika sonra 2000 kişiden hiçbir hayatta kalmıyormuş. Bu gaz odalarından her biri 2000 kişiyi tek seferde 20 dakikada öldürebiliyor arkadaşlar. Şu anda da böyle dünyanın en önemli müzelerinden biri olarak, insanlığın ayıbı olarak burada duruyor. Bakın bunlar insanların katledildiği, her 20 dakikada bir 2000 ölünün çıktığı odalar. Yani çok ciddi bir yer burası. Ondan sonra içeride insanlar ölünce bebekler, çocuklar, kadınlar, içeriye görevliler giriyormuş. Onların altın dişlerini, altın her şeyini onların üzerinden alıp ondan sonra arkadaşlar 3. Reich'in, o zaman Nazi Almanyası'nın kasasına yollanıyormuş. Buradaki altınlar eritilip, yani günümüzde bile kullanılan bazı altınlar aslında buradaki öldürülen mağdurların dişlerinden çıkmış durumda. Bunu bilmek bile acı verici. Bak böyle parça parça arkadaşlar burası. Su kanalları, elektrikli teller, her şey var yani. Kamplar arasındaki, bölgeler arasındaki geçişler de tamamen kapalı. Yani biraz sıkıntılı bir bölge. Burada gördükleriniz de geriye kalan ısınma sistemleri, bacalar ve şömineler aslında. Buradaki her bir baca arkadaşlar tam olarak 500 kişilik şeyleri temsil ediyor. Barakaları. Birazdan bir tane barakanın içine gireceğiz. Buradaki insanların hangi şartlarda yaşadığını da göreceğiz. Hadi bakalım. Bakın arkadaşlar, 1944 yılında bu kampın fotoğrafını Amerikalılar uçakla çekmişler. Casus uçakla. Bunun ne kadar büyük bir yer olduğunu buradan görebilirsiniz. Biz buradan girip böyle takip ettik.
Ah, yani bayağı zorlu bir yer. Şimdi rehber bize buradaki şeyden bahsetti. Buradaki esirlerin durumlarında yazın arkadaşlar burada birçok hastalık oluyormuş. Kışın da öyle. İlk başta burada temiz su yokmuş. Yani burada arkadaşlar şu gördüğünüz kanallardaki suyu içmek zorundaymış esirler. Daha sonra herkes hastalıktan ölünce Almanlar çalışacak insan bulamadığı için hemen temiz su hattı inşa etmişler. Ve oradan da sadece arkadaşlar günde birkaç kez çalışmadan önce ve çalıştıktan sonra su içebiliyormuşsun. Kışın da eğer duş alacaksan arkadaşlar, bazen duşlar da varmış galiba. Duş aldıktan sonra ya da tuvalete gittikten sonra ıslak ıslak barakana kadar yürümen gerekiyormuş. Ve barakaların içinde de arkadaşlar her bir barakaya sadece bir paket kömür veriyorlarmış haftalık. Yani o yüzden barakaların içi de çok soğukmuş. Düşünsenize yani 700 kişi bir barakadasın ve bir paket kömürün var. Yazın da aynı şekilde 700 kişi tek bir barakadasın. Hava 40 derece. Barakaların içi neredeyse 50 derece. Böyle bir dümdüz bir arazinin ortasında tek bir ağaç bile yok. Yani bir sürü hastalık türemiş arkadaşlar. İçeride binlerce kişi bu hastalıklar yüzünden ölmüş. Ve bütün alanda arkadaşlar 160 hektara kurulu bir alan. Öyle söyleyeyim size. Ve aynı anda burada 100 bin kişinin bulunduğu da olmuş arkadaşlar. Maksimum 100 bin kişi aynı anda bu Auschwitz'te bulunmuş bir ara. Her anlamda işkence, her anlamda acı var burada. Başka da hiçbir şey yok yani. Burada iyiliğe dair tek bir emare bile yok. Bildiğin kötülük çölü. Şimdi de şeye giriyoruz arkadaşlar. Bir tane barakaya. Arkadaşlar buradaki her bir seviyede 5-6 tane mahkum kalıyormuş. Yani esir ve bazıları şu en alt katta yatmak zorundaymış. Orası ise en kötü seviyeymiş arkadaşlar. Çünkü orası ıslanıyormuş. Mesela bunları falan hep şeyden sonra yapmışlar. Abi çok kötü bir yer ya. Bak burada hala eskiden insanlar tarafından yapılan bazı izleri görmek mümkün.
Yani çok zor bir yer, çok sıkıntılı bir yer. Tabi bunların bazıları yenidir ama bazıları da gerçekten bu gördüğünüz yazıların bazıları arkadaşlar birçok yerde var. Eskiden kalma. Zaten eski dediğimde 70 yıl öncesi. Burada arkadaşlar onlarca insan burada yatıyor. Düşünsenize bir tane battaniye veriliyormuş 5-6 kişiye. Burada 5 kişi yatıyorsunuz ve bir tane battaniyeniz var. Buradaki ısınma sistemini de arkadaşlar Volkswagen şirketi yapmış. Bizim bildiğimiz araba şirketi Volkswagen. Böyle inanılmaz yani. Çok çok acı. Ve arkadaşlar akşam 9'dan sabaha kadar da buraya giriş tamamen yasakmış. Çıkış da yasak. Herkes burada kalıyor. Eğer daha fazla insan getirilirse de onlar yerde yatmak zorunda. Ama 2-3 haftada bir buradaki insanlar değişiyormuş çünkü ölüyorlar arkadaşlar. Hastalıktan ölüyorlar. Günde 12 saat çalışıp buraya geliyorlar ve ölüyorlar yani. Çok kötü bir şey, çok üzücü bir şey. Bu odada arkadaşlar ilk gelenlere battaniye vermek içinmiş. Bir depo gibi düşünebilirsiniz yani. Orayı depo olarak kullanıyorlarmış. Hadi devam edelim. Evet arkadaşlar, müze bitti ama son bir şey daha var. Sovyetler buraya girmeden önce buradan arkadaşlar Ocak ayında Almanlar çıkıyor ve burada tam 50 bin tane esir var o dönem. Bu 50 bin esiri arkadaşlar buradan 50 kilometre, 57 kilometre ileriye kadar yürümeye zorluyorlar. Çünkü artık Almanya'daki diğer toplama kamplarına taşıyorlar ve bunların 10 bini daha yolda ölüyor arkadaşlar. Zaten çok fazla hastalıkla uğraşan insanlar olduğu için direkt 10 bini yolda ölüyor ve bu kamptan çıkan son ölüm yürüyüşü oluyor. Ondan sonra 6 bin tane çok hasta esiri burada bırakıyorlar arkadaşlar. Ve Sovyetler geldiğinde 6 bin tane insanı burada çok kötü durumda buluyorlar. Yani kimisi 20 kilo 25 kilo kalmış yetişkin insanları buluyorlar. Ondan sonra da buradan kurtulan bir tane mahkum 1947 yılında buradaki bu müzenin açılışına öncülük ediyor. Savaştan sadece 2 sene sonra arkadaşlar bu müze açılıyor. 1947 yılında. O gün bugündür de hala hizmet veriyor arkadaşlar. Eğer şansınız varsa bu harika yeri kesin görün.
Böyle yani. Krakow'da görüşürüz birazdan. Son söyleyecek birkaç şeyim daha var. Sonra kapatırım zaten. Hadi bakalım. Evet dostlar, Krakow'a döndük. 1,5 saat sürdü dönüş yolu. Auschwitz bölümü böyleydi. Yani çok acı bir yerdi. Hani gerçekten dünyanın en büyük soykırımlarından biri ve en büyük soygunuydu. Yani hani o insanların aynı zamanda evleri, ağızlarındaki altın dişler bile çalındı. Umarım böyle şeyler dünyanın hiçbir yerinde bir daha gerçekleşmez. Umarım bir daha böyle müzeler yapmak zorunda kalmayız insanlık olarak. Gerçekten acı bir yerdi yani. Şimdi bölümü kapatıyorum. Bölümü bitiriyorum. Yakında yeni bir ülkeye geçeceğim. Polonya macerası bitiyor artık. Kendinize iyi bakın. Lütfen abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Çünkü böyle ilginç içerikler üretmeye devam ediyorum ama edeceğim de. Ama bunların bir maliyeti var ve bundan hani kalkamıyorum yani. Çok ciddi borçlanmak zorunda kaldığım oluyor. Ondan sonra çalışmam gerekiyor. Sokakta çalışıyorum ve belli bir yere kadar götürmek durumunda kalıyorum. Çünkü evet, bir şekilde parasız gezebiliyorsun ama bu müzeler falan istemsizce para istiyor. İlginç yerler paralı bazı yerlerde. Durum bu şekilde. Beğenip yorum atarsanız, abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın dostlar. Görüşmek üzere. Bu bölümü de bütün acı çekenlerin anısına bitiriyorum. Hadi bay bay.